Düşünebiliyor musun? İnsanların çoğu yüzüne bakıp asla güvenmeyeceğin bir sırrı saklıyor. Sessiz bir gülümsemenin ardında binlerce düşünce ve çıkar gizli olabilir. İnsanlar çoğu zaman çıkarları için dost gibi davranır. Sessiz kalanlar bazen en tehlikeli olanlardır. Gerçekten yanında olan kişi sayısı sınırlıdır. Her iyilik karşılık bekler. Ama yalnız kalmak kendi gücünü keşfetmektir. Her darbe seni daha güçlü yapar. Güçlü kal, sessiz ol ama derin ol. Abone ol ve sessiz kal ama güçlen.